Kürtlerin, Kürt seçmenin oyuna gözlerini diktiler. Ve bunu şimdiden başlattılar. İşte 2 gün önce bu ülkenin Cumhurbaşkanı Diyarbakır'a giderek seçimlerin yaklaştığını ve Kürtlerden oy istediğini bir kez daha bizlere gösterdi ve ilan etti. Evet, her sıkıştıklarında Karadeniz'e gidip yalandan gaz çıkaranlar aynı zamanda her sıkıştıklarında Diyarbakır'a gidip Kürtlerden oy isteme cesaretini kendilerinde buluyorlar. Oysa şunu bilsinler ki Kürtlere zulüm edenlere, Kürtleri yok sayanlara, Kürtlere hakaret edenlere, Kürtlere her gün dava açanlara, Kürtlere seçme ve seçilme hakkını tanımayanlara, Kürtlerin iradesini, seçilmiş milletvekillerini ve belediye başkanlarını cezaevlerine koyanlara şuradan bunu hatırlatmak isteriz ki sizin Kürtlerden oy istemeye ne hakkınız var ne de haddiniz var. Evet, Kürt halkının temsilcilerini, belediye başkanlarını kayyumla zorla gasp edeceksin, görevlerine son vereceksin, temsilcilerini cezaevine göndereceksin. Yani Kürt'e ne seçme ne de seçilme hakkını tanımayacaksın. Milletvekillerini cezaevinde tutacaksın. Bu ülkede Cumhurbaşkanı adayı olarak halkın önüne çıkan Selahattin Demirtaş'a hüküm vereceksin. Ve son seçimlerde bu ülkede %10'un üzerinde oy alan bir partiye kapatma davası açacaksın. Eş başkanlarına her gün meydanlarda hakaret edip terörist diyeceksin. Ondan sonra da gidip Diyarbakırlıların gözlerinin içine bakarak bana oy ver diyeceksin. Hadi oradan diyoruz. Hadi oradan. Kürtlerin sizin bu yalanlarınıza, sizin bu dolanlarınıza artık karnı tok.
Kürtler hiçbir zaman, hiçbir süreçte bu tür yalanların arkasına kapılmadı. Ve Kürtler her zaman kendi iradesine sahip çıkmayı bildi. İşte şimdi de bu dönemde aynı geçmişte olduğu gibi bir kez daha eğer önümüze sandık konulursa ve biz sandıkta Kürtlerin de demokrasi güçlerinde Türkiye halklarının da tercihlerini nasıl yapacaklarını biliyoruz. Şimdi bizi bir öcüymüşüz gibi, sanki bu ülkede %10'un üzerinde oy almamış bir partiymişiz gibi, bir iradeye sahip değilmişiz gibi kriminalize etmeye çalışan bu iktidar ve ortağına vereceğimiz en güzel cevap elbette ki seçim sandıklarında olacaktır. Ve sevgili arkadaşlarım, Diyarbakır'da söylediği çözüm süreci başta olmak üzere bu ülkede HDP'nin katkı sunduğu, içinde olduğu bütün kıymetli süreçlerden onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Ama şunu herkes çok iyi bilsin ki çözüm sürecini bitiren HDP değildi, HDP olmadı, HDP olmamıştır. Dolmabahçe mutabakatından hemen sonra ben bu mutabakatı tanımıyorum, ben bu süreci başlatmadım deyip 7 Haziran'la 1 Kasım tarihleri arasında bu ülkede zulmü uygulayan, baskıyı uygulayan ve bu ülkede herkesi tutuklatan, bu ülkenin iradesine saygısızlık yapan, Kürtlerin iradesine saygısızlık yapan bir hükümetten, bir iktidardan ve bugün ülkeyi temsil eden Cumhurbaşkanından beklenen ancak budur sevgili arkadaşlar. O sürecin içerisinde olan biri olarak ifade etmek isterim ki çözüm sürecinde, 3 yıllık süreç içerisinde, o kıymetli süreçte eğer bu ülkeye cenazeler gelmediyse, anneler ağlamadıysa, gençler yaşamını yitirmediyse burada en büyük pay elbette ki bu sürecin aktörlerindedir ve en büyüğü de Halkların Demokratik Partisi'ndedir ve bu sürecin içerisinde olanlardadır. Ama Sadece bu süreci bitirmekle kalmadılar. Bu süreci sadece buzdolabına kaldırmadılar. Bu süreci sadece raflara kaldırmadılar. Bu süreci toprağın altına gömdüler. Öyle bir yaptılar ki o süreçte bizler görev aldık diye bizleri yargılamaya kalktılar. Bugün kendileri sarayda otururken o dönem bu süreç içerisinde çalışma yürütenlere davalar açtılar, yargılamaları başlattılar. Her birimiz bugün binlerce davadan yargılanıyoruz. Bu da yetmedi. Sayın Öcalan'a tecriti getirdiler. İmralı cezaevinden sesinin bile çıkmasını önlemeye çalıştılar.